Necati Yetişir ve Harun Bostan'ın köpekleri ringe davet ediyoruz. Böyle yapacağız herhalde. Erkekler dişler de aynı ringde.
Şu efsane. Bu çok iyi.
Duman nerede? Geldi. Harun bak bir bu tarafa, ver, bir fotoğraf alayım.
Evet, 24 yaş dişlerimiz ringe. Evet, 4 kişimiz.
Evet arkadaşlar, erkeklerle dişileri ayrı yerlere alalım.
Evet. Çok ses yapmadan dikkat biliyoruz.
Dişler orada dursun, erkekleri bu tarafa alalım. Şimdi Necati senin erkeğin yaşı kaç?
3 yaşından 2 ay.
Tamam.
Mesafe arkadaşlar aramızda.
3 tane mesafe alalım.
Bu mesafeyi koruyalım lütfen. Devam.
Sadece 3 erkeğimiz varsa birbirlerine
Devam. Bravo. Evet, Alman kurdun parkur koşması.
arkadaşlar
Evet, biraz öne alalım. Biraz hızlanalım öndeki. Evet. Mesafeyi koruyalım lütfen. Evet.
çok yaşlı mı?
Koşuya odaklanalım lütfen. Evet. Sol tarafta.
Harun genç dişin var mı burada? Kaç yaşında?
Bu 11 yaşında zaten.
Evet, bir kişi.
O 4 yaşında. O kadar.
Evet.
O zaman şöyle yapacağız. Şimdi burada şeyimiz az.
Tamam.
Erkekleri bir yarıştıralım istiyorsanız.
Mesafemizi lütfen kontrol edelim. Mesafe kontrolünü uygulayalım lütfen.
Belki daha fazla da olabilir ama bence üçü kangallık olarak beraber yarışabilir. Bunu da sadece dişileri için yapacağım.
Bu tarafta sola alalım.
Çünkü dişler 7-8 ve üstü olanlar var.
Evet.
Bir de 4 yaşında olan var. Bir tane 4 var herhalde. Hangisi 4 yaşında Harun? Onunla Necati'nin dişi, bu dişi bir yarıştan
Bravo. Mesafemize dikkat edelim.
Bunlar da önemli değil. Bunlar da daha rahat değerlendiririz. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Bir saniye Necati. Muhammed'cim karıyor köşeye al. Şimdi önce genç dişleri çağırıyorum.
Tamam, geç yayını öne geçtim. Tamam.
Bu dişiyle o dişiyi alalım. Şöyle yapacağız. Bekle. Bekle kardeşim. Bana doğru yürür müsün?
O hepsini bitirir.
Hızlı yürü biraz. Gel bana doğru. Gel. Evet, bir saniye. Köpeğin dişlerini kontrol edelim. Güzel bir kalın bir ağzı var. Dişler gitmiş. Kırılmış. Tamam, tamam. Aslında dişi çok güzel. Karoya benziyor. Karonun kısa ağızlısı gibi sanki. Kardeş gibiler. Evet, sizi alalım böyle. Yürütelim. Çok atletik. Formunu güzel tutmuş, güzel bir dişi. Koşucu. Yani karın çekik içeride. Evet. Bana doğru gelin lütfen. Böyle kalalım. Evet. Dişleri bir açalım. Evet. Bunun dişleri daha iyi çünkü dişleri görebiliyoruz. Onda dişler dökülmüş.
Evet, bekle.
Kaldır, tamam. Bir ayağa kaldır. Tamam, bekle, gel buraya.
Evet, bire geçiyoruz. Şila bire alıyor.
Evet, dirsek açıları bunda çok. İki köpeğimizin de yürüyüşü çok güzel.
Bir soluklanalım.
Bu dişimizin o dişiden bir fazla artısı ayaklarının, tavşan ayaklarının çok daha bariz gösteriyor. Şöyle çek. Ve daha uzun uzun bacaklı ve atletik bir vücudu var. Bu dişinin de kafası çok güzel. Bu dişinin de kafası çok güzel. İkisi de düz kafalı. Biraz daha bu uzun incemsi gözüküyor ama aslında kafası ince bir kafa da değil. Ağız o kadar kalın ki aslında kafayı şey gösteriyor.
Bir tık bunun göz tonu daha koyu, artısı bunun göz tonu biraz açık. Ancak iki dişi gerçekten ikisi de güzel kangallar. Yani hangisi birinci olsa, hani sadece iki köpek arasında değil, belki 10 köpek arasında ikisi de birinci olabilecek kapasitede.
Evet. Mesafemizi kontrol ederek devam ediyoruz.
İki iyi kangal. Ama bir tanesini birinci seçmek zorundayız. Bugünün özellikle bir daha dişlere bakalım şunun. Bunun acaba 4 yaşında olabilir mi? Kaç yıl? 4 dediğin hangisi?
Devam et, devam et.
Ha, o zaman yanlış dişiyle yarışıyoruz abi.
Şila.
O zaman onu çıkart abi. Yanlış dişiyle yarışıyoruz. Getir onu.
Hadi bravo, bravo.
Yer değiştir, yer değiştir, yer değiştir, yer. Ben.
Evet, deminden beri yanlış dişi değerlendiriyoruz.
Öbürünü gösterdim.
Evet, hızlıydı. Gel buraya. Ben de diyorum nasıl bu dişler olabilir? Daha senin resmi gördüğüm var ya herif. Gel bakalım. Aç kardeşim ağzını. Evet, bunun bir tık önde çene ama kabul edilebilir. Şey değil. Araya kalem girmeyecek kadar şey var. Evet, buradaki seçim biraz daha kolay. Buradaki 36 ay üstü dişiler birincisi bugün Balıkesir'e gidiyor. Tebrik ediyoruz. 1 ve 2 olarak. Evet. Bu seçim biraz daha kolay oldu. Ama deminki tercih edeceksen de bunu seçecektim. Yok, hepsi birbirinden güzel. Bak, şimdi şu dişi de çok güzeldi ama bu dişi tabii onların bir tık altında kaldı. Bu bariz şuraya alalım sizlere. Güzel bacak açıları olan bir dişi, tebrik ediyorum. Evet. Şurada bir resim alalım.
Aldım. Evet, 24 ay erkekler, Alman çoban köpeği. Kayıt yaptırın arkadaşlar. Yavaş yavaş atlayalım.
Şöyle döndürelim. Yan poz verebilirsek çok güzel olur ikisine de. Evet. Hadi. Bir böyle tasma bir de kuyruktan.
Reis.
Beyaz noktaya bastığınız zaman çekeceğim.
Benim telefon nerede ya?
Reis.
Evet.
Burada mı?
Tebrik ediyoruz.
Tamam.
Hakkıyla birinci oldu.
İsmi neydi köpeğimizin?
Evet.
Ko.
Bunları yan tarafta durabilir.
Reis burada mı?
Yan tarafta durabilir.
Tamam.
Şimdi kaç diğer dişlerimiz, 3 tane dişimiz var.
Evet abi.
Öbür dişilere döndürelim. Üçü de birbirinden güzel. 3 dişi var. Çok seçim zor olacak. Harun'cum erkekleri yana alalım. Şimdi bunun yürüyüşünü gördük. Suyu bir yürüt bakalım. Bunun da ayakları çok güzel.
Biraz koş.
Çok güzel tavşan. Hızlı yürüteceğiz.
Evet, yaşlı olduğu için tabii biraz arkaya oynuyor. Artık balansta biraz sıkıntı var. Rottweiler'da tabii sıkıntı var. Normaldir o da. Evet, genel olarak yürüyüşü çok güzel. Şunun parmaklarına bakacak olursak çok güzel. Aynı deminki dişi gibi tavşan ayaklı ve tüyleri uzamış. Genelde yaşlı dişilerde biraz daha bu olabiliyor. Çok güzel kalın ağzı var. Güzel bir kangal dişi. Ben suyu zaten her zaman çok beğenirim. Ve ebatlı da bir dişi, kalın da bir dişi. Evet, öbür dişimiz burada. Bu dişimiz de çok güzel. Bunun da maşallah var. Bu gerçekten de Karo'nun kız kardeşi gibi duruyor. Bak, şöyle Karo'yu buraya getirir misin Muammer? Bir yan yana koyalım. Nasıl benziyorlar birbirlerine?
Abi şu biraz birini fazla andırmıyor mu?
Buyur başkanım.
Olabilir.
Hemen Federasyon Başkanımız Mustafa Bey açıklamalar yapacak.
Bak tarafına nasıl benziyorlar birbirlerine. Kangalların benzerliği. İki tane ideal güzel kangal. Şimdi Karo ağız kafa olarak Türkiye'de nadir güzellikte bir kangal. Post yapısı da çok ideal bir köpek.
Evet,
Gerçekten nadir güzellikte bir kafa yapısı var. Bu diş de aynı şekilde.
sevgili izleyicilerimiz,
Tabii yazın sonundayız. Hava bugün 30 derecenin üstünde.
Wolf Dog yani kurttan köpek.
Ona rağmen köpeklerin tabii tüyleri biraz bozuk olabilir.
Bunda kan olarak %70, %80 değil mi kurt ve köpek.
Şimdi şöyle yapacağız.
Şimdi bu köpeğimizi değerlendirmesini kinoloğumuz Akın Tülübaş yapacak.
İsmail.
Size gerekli açıklamaları yapacak.
Evet. Bacak açıları çok güzel. Bu da yaşlı dişimiz. Şöyle gelsin. Evet. Tamam, bunun da yürüyüşü güzel. Duralım. Duralım. Evet. Aynı tavşan ayak, aynı ayak ucunun tüyleri bunda da var. Bugün çok şanslıyız, çok kaliteli, birbirinden güzel kangallar. Bu da Bursa'nın farkı diyelim. Gerçi Balıkesir'den de getirdi arkadaşlarımız. Yine Manisa Akhisar'dan geliyor İsmail kardeşimiz. Yani birbirinden güzel 3 tane dişi var. Şimdi ben suyu çok beğenirim ama bu iki dişi sudan şu anda ifade olarak bana daha güzel geliyor. Yani bu iki dişi kafası. Bir İsmail şunun yanına alır mısın bu dişi?
Tempolu. Biraz daha.
Buyurun. Biraz daha.
Tamam. Buraya getirelim.
Evet. Sarıçın da çok güzel, ideal bir dişi.
Sabitliyoruz. Kaç yaşında?
Evet arkadaşlar. Böyle bir sarıçını bir köpeklerin karşısında tabii hayvanlar sıcaktan kendini sergilemiyor.
10 aylık. Irka göre, bu ırka göre
Bir köpeğin suyunun karşısına getirir misin?
Serbülent Hocam, mikrofonu bir aşağıda tutabilir misin?
Buyurun. Tamam.
Tanıtım, çok teşekkür ederim.
Evet.
Bu ırka göre 10 aylık ilk defa böyle bir organizasyona geldiğini tahmin ediyorum.
Şöyle çek. İsmail arkasına dur.
Doğru mu? Sosyallik bu köpeklerde en önemli şeylerden birisidir. Doğru mu Uğur Hocam? Gayet sosyal çalışmış ve Wolf Dog'lar natürel kurda çok yakın olduğu için ürkek, korkak olabiliyorlar. İnsan eli deyip çalıştırılmazsa. Ama çok sosyal bir köpek görüyorum burada.
Dikkat ederseniz huyla ifade olarak bu da birbirine benziyor.
Öncelikle sana bir tarafı. Kafa tipi çok önemli bir şey söyleyeceğim.
3 tane de mükemmel aslında dişi var burada. Yani bu mükemmele yakın.
Wolf Dog ırk standardı ve ilk üreticilerin şeklerin anlattığı konulardan.
Ben burada
Göz büyüklüğünün kafatasına oranı.
şimdi sarışın dişi bendeydi. İsmail kardeşime verdim.
Biz buna Kangallarda sima diyoruz.
Sarışın çok beğendiğim bir dişi.
Çok doğru bir siması var.
Benden çıktığı için de ben bunu birinci yapmak da istemiyorum.
Tam husky gibi olmamalı.
Ama birincilik üçü de hak ediyor. Grubun birincisi bu dişiyi yapıyorum.
Evcil kurdumsu kafa yapısına lupoid kafa diyoruz.
2 ve 3 diyorum. Tebrik ediyoruz. Buraya alalım size.
O kafaya değil, daha natürel, minik stoplu ve gözleri hafif dışarıda bir ifadesi vardır.
Böyle alalım. Fotoğraf çekelim.
Sahip kemik yapısı seyir taşımaya yeterli kalınlıkta, bir tık daha kalın olabilir.
Tebrik ediyoruz. İsmi neydi Harun'un?
Çok az kilosu fazla.
Alalım böyle. Tabii bunun bir de kuyruk kusuru var. Yani kuyruk da güzel oldu.
Bir tık kilosu fazla.
Yok güzel de bir dişi zaten.
Omuz açısı, göğüs kemiği köpeklere
Ancak şöyle ağzını açtığı zaman mesela bu dişlerin yanında bir tık benim için geride kaldı. Biraz geri gel.
daha içeride olmalıdır.
Biraz geri.
Ve bu köpekteki ön yapı gayet doğru.
Sarışın dişi her şeyinle çok güzel bir dişi.
Bunu şuradan şu açı arkadaşlar bu köpekte olması gerektiği gibi.
Yalnız bu dişiye göre bak uzun ağzı ama bu dişinin ağzı daha kalın olduğu için benim gözüme bu daha hoş geldi bugün.
Çok doğru bir şey.
Bir de dediğim gibi kendi köpeğin birinci yapmak sahibi olabileceği için
Serbülent Hocam
aram veriyoruz. Tamam.
kesiliyor çünkü. Arkadaşlar çok önemli bir şey.
Bir.
Uğur Hocam, görmek isteyen arkadaşlara her yerde göstermeyeceğim bir şey göstereceğim.
Fotoğraf bir dakika.
İsterseniz bu taraftan köpeği görün. Tavsiye ederim. Kurdun ve bu ırkın koşucu, zıplayıcı, çalışıcı köpeğin gücünü nereden anlıyoruz?
Tamam, tebrik ediyoruz. Çıkartabiliyorsun. Çek buraya.
Altın oranı göstereceğim. Bu köpekte var çünkü.
Ayaklarının güzelliğine bak köpeklerin. Maşallah. Üçü de özel. Üçü de birbirinden orijinal köpek. Çok güzel yavru aldı. Keşke var ya ben gitsem tabii hep beklerdim.
Şu baldırın mesafesinden küçük olduğu zaman, bakın baldır büyük olmalı.
Evet. Şimdi
Bunun ölçüsünü kemiğin mesafesiyle şunun mesafesine bakıyoruz.
Necati. Necati.
Koşar. Bu köpek. Şimdi ikinci nokta.
Evet.
Burada muhtemelen en güzel görünen köpek budur.
Gelişimi tam bitmemiş ama 2 yaşından sonra değişecek bu söylediğim açı.
Mekanik olarak. Tabii hepsinden daha köpekler ona göre daha yaşlı.
İsteyen milimetreyle kumpasla ölçebilir değişim yerini.
Ama şimdi mesela demin birinci olan dişiye çok benzemesine rağmen
Bakın dirsekten bileğe kadar olan şu ön kol kemiği
bundan daha güzel bir simaya sahip. Baktığın zaman tipik bir kangal. Şeyden önce de konuştuk. Bundaki bir tık böyle çok gözlerin yanda olması, kafanın çok oval olması.
buradan Aşil tendonun bittiği yerden dize kadar olan bakın şu mesafeyi görüyor musunuz?
Yani böyle bir şey, hani köpek bir simasında bir şey var.
Tam bu ikisi eşit.
Tüyü normal,
Usta sensin.
Köpek ırkları
tüyü çünkü
Usta sensin.
hariç Tazı, Greyhound, Danois, Rottweiler, Alman Çop, Kangal, Dog, Malaklı, Akbaş, Karı,
normal kışın daha poslu olacaktır. Tam bir sürü köpeği aslında.
Sürüden geldi zaten.
Border Collie dahil.
Tabii ki tam kurdu da yakalayacak eşliğin sert bir köpek.
Bütün köpekler şu ikisi eşit olduğunda birinci altın orandır.
Ancak yarışma öncesinde Necati benim eski dostum. Evet. Onunla kendisiyle sohbet ettik.
İkinci altın oransa bunun, yani az önce gösterdiğim şu sarı ve baldır genişliği köpek uçar, bu köpek uçar.
Burada boy post evet. Boyunla da posunla da kangallığınla da geçiyor. Hatta bir sonraki kategoride birinci yaptığımız dişiyle yarıştı.
Bence Excellent için yaşı küçük. 10 aylık çünkü. 18 ve üzerinde tam ette olduğunda ama geleceğinden ümitliyim çünkü usta ellerde yetişiyor.
Neyse olabilir. Senle de şey yapalım. Burada geçen yarışmamızın birincisi var. Bu da çok iyi bir köpek. Damızlığı çok iyi olan bir köpek.
Her şeyi excellent yazabiliriz. Tam puan veriyorum. Üretim onayı da okeydir.
İsmail. İsmail.
Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Kendine iyi bak. Hadi. Selam söyle evdekilere. Gelsene buraya. Ne yapıyor acaba? Kurtçunun tesi. Ha, kurtlara götürüyor.
Bilgi söyleyelim mi Şanlıurfa'dan?
Vay vay yaşlı ya.
Yalnız bugün aramızda yaşlı olmasına rağmen gerçekten döndür kardeşim buraya.
Madalyamızı alalım. Ödülümüzü alalım, oraya geçip.
İsmail handler'lığına 0 veriyorum. Yani maşallah çok tecrübesiz bu konuda, tabii ki yeni başlıyor. Yalnız şu kafa, gövde, post mükemmel bir kangal.
Dinozora ne kadar benziyor.
Aynen. Yani bu köpek yani şu anda yaşayan bir efsane bana göre. Çok güzel bir köpek. Ben Necati kardeşimin çok emek verdiğini biliyorum yıllardır. Geçecekse böyle köpeğe geçsin diyorum. Bu da iyi bir köpek.
Saygı duyuyorum, saygı duyuyorum.
Evet. Yani şu köpek şu anda çok iyi bir köpek. Ki yaşlı bir köpek olmasına rağmen hala çiftleşebiliyor. Yarışmamıza da gelmişti. Acıpayam Deniz yarışmamıza da gelmişti. Şimdi yalnız burada bunu bir döndürelim. Burada bir puanlama yapacağız. Heh. Evet. Şimdi köpeğimizin acaba dedim kafasıyla ağzı bir tık ince mi duruyor dedim ama dönünce evet abi ben kararımı verdim. Burada bu köpek bundan biraz daha iyi. 1, 2, 3 yapıyorum. Darılmaca gücenmece yok.
Saygı duyuyorum, saygı duyuyorum.
Yani şu anda köpekleri yan yana aldığım zaman şöyle bir kameraman da benim açımdan bakarsa dalmadan, uyumadan.
Saygı duyuyorum.
Döndür, döndür Harun.
Tebrikler kardeşim.
Döndür Harun. Köpeği.
Saygı duyuyorum. Gel arkadaşım, ortaya bir geçti.
Belki şu anda sürümüz olsa şu anda güncel olarak bunu alacağız. Gençliğinde.
Koşusu bundan ama şu köpek tabii bakın bu köpek de felaket bir köpek. Başka özel anları var tabii sonra anlatırım. Acayip bir çene gücü, basıncı var. Hepimizin aradığı bir köpek ama çok yaşlı tabii.
Saygı duyuyorum.
Evet, burada önemli olan doğru kangalları getirmektir. Necati kardeşim yıllardır Anadolu çoban köpeklerine, akbaşlara hizmet eden. Burak'cığım, bak Necati kardeşimi çeker misin? Gel sen de.
Gel oğlum.
Oğlum. Evet, oğlunu tanıtır mısın bize Necati?
Ali Küray Yetişir, beden eğitimi öğretmenliğinde okuyor.
Aslan gibi olmuş maşallah, maşallah. Kardeşim Vedat.
Vedat Dursun.
Evet, bizim çok eski dostlarımız çok 2010'daki ilk yarışmamıza da katıldılar. Orada bizi bir fırçalamıştı. <laughs> Necati güreş hakemidir de aynı zamanda.
Eski milli güreşçi.
Eski milli güreşçidir. Ve Doğan Kartay hocamızın, abimizin de evet öyle mi?
Manevi oğlu.
Doğan mı? Evet, evet. Bak bu yakışır. Başkası için hakarettir ama Doğan abi için bu bir şereftir. Allah rahmet eylesin. Bunu da anıyoruz. Necati gittiği her yere Necati'yi yanına götürürdü. Yani gerçekten hiç beraber ayrılmazlardı. Türk çoban köpeklerine çok büyük hizmetleri olan, yıllardır bu işte koşturan ve ben Necati'nin kapısına ne zaman gitsem çok iyi köpekler olan. Anadolu çobanı, bozu, işte karabaşı, bir ara çapar üretmek istediler ırk olarak.
Akbaşlar.
Yani akbaşları ve beyaz çoban köpekleri yani çok güzel hizmet veriyor. Az besler, öz besler. Bu konuda tebrik ediyorum. Sağ olun. Kendini her konuda geliştirdiğini görüyorum. Geçen geldik, çekim yapamadık.
Canım.
Bir de Türkiye'nin en iyi kaymaklarının çıktı, en iyi manda kaymağı çıktı. Köyde oturuyorlar. Köyün ismi neydi?
Balıklı Köy.
Balıklı Köy. İnşallah gideceğiz, mandalarını da çekeceğiz.
Kapımız 7/24 açık.
Tebrik ediyoruz. Şimdi tabii kangallarından daha güzel köpekleri de var. Onları da göreceğiz. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Saygılar, hürmetler.
Şöyle alalım sizi.
Çok teşekkürler.
Harun kardeşim de burada. İnegöl orası. İnegöl yarışması birincisi. Duman, ben de dişi çektim. İşte olaylı bir babalık hakkı falan hikayesi olan dişi. Ama Duman kendinden çok iyi, iri ve iyi yavru veren bir damızlık. Bunu ispat etti. Demin gelen kızı mesela, kızıydı değil mi? 6 aylık kızı çok iri bir dişi yani kangallara göre. Belki de Duman nasıl bir köpek biliyor musun? O batının en küçük yavrusu bile olabilir. Yani prematüre ya da ufak yavrular olur ya bizim çakıl taşı gibi. Çünkü kardeşleri kendinden daha büyüktür. Duman'ın da bir ayaklarını inceleyelim. Şöyle bir getir. Kangalları özellikle fazla buluyorum çünkü her yerde bu kadar kangal bulamıyoruz arkadaşlar. Mesela Duman da bak tavşan ayaklı bir köpek. Ve simsiyah tırnakları olan bir köpek. Çok güzel bir köpek. Evet. Tabii o da yazdan çıktı. Tüyü onun da çok iyidir. Karın da çok iyidir ama böyle gelelim arkadaşlar. Evet. 1, 2 ve 3 yan yana alalım. Güzel bir hatıra fotoğrafı çektirelim arkadaşlar. Evet. Bizim dağcı ve dinozorun aynısı. Harun gel kardeş. Gel oğlum. Arkasında köpek.
Hangisi benim bunların? Hangisi?
Ortadaki. Evet. Şöyle oturalım burada. Arkadaşlar ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık. Tebrik ediyorum hepinizi. Hepiniz hak ederek.